Herkese merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte vurdulu, kırdılı, çattıdı, pattıdı derken bir oyun oynayacağız. Ee, Left dördü düşünüyorum bugün sizler için sunmak istiyorum arkadaşlarım. Umarım videoyu beğenir ve sağ alt köşede bulunan butondan abone olmayı unutmazsınız. Hepinizi çok seviyorum. Haydi geçelim kardeşlerim videoya diyorum. Evet kardeşlerim. Şimdi vurdulu kırdılı yerlere geçeceğiz. Şuradan e, online girmek istiyorum. Bu daha e, hareketli action. Kim kime dumduma ne ateş ettiğini görmüyor artık insan. E, bu dolu. Kapışmaya girelim. Şurası bayağı dolu. Bu dolu da ben buna girmek istiyorum. Versus. Deneyelim bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel dostlarım, güzel kardeşlerim benim. Ah, yoruldum. Bugün de çalıştık, bugün de bitirdik ve şimdi akşam video çekmeye çalışıyorum. Yorumlarınızı ve like'ınızı ve sağ alt köşede bulunan butondan abone olmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Ben bunu istemiyorum ya. Ben şunu istiyorum. Ne oluyoruz? Ben niye bundan oldum? Ben ben niye silah alamıyorum? Bunun açık. Buradan canlanamazsın. Benim ileriye gitmem gerekiyor herhalde. İstiyorum. Heh. Şimdi canlandık. Aa, E diyor. E'ye basınca ne oluyor? Bu ne? Bir şey olmuyor ki. Ha, şurada adamlar. Gidelim hemen yanlarına. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Adamların kucağına atladım. Bak şimdi fake atacağım, onlar şimdi beni öldürmek için gelecekler. Saklı. Ya da ben şu tarafa doğru girsem mi ki? Şimdi pat diye. Lan bu benim adam mıydı? Şunu almak istiyorum ya. Hadi vur vur vur, ben de geliyorum. Aha aldım vallahi. Getir getir getir. Vallahi aldım. Aa, ya. Ben mi öldüm? Beni nasıl öldürdüler lan? Şimdi geliyorum oğlum. Siz beni az önce harcadınız. Aa, şey atıyor bu. Başkan sen bana vurma. Ben yanlışlıkla vurdum sana. Herkes burada herhalde. Burada birisi yukarı çıkıyor, birisi aşağı çıkıyor. Geliyorum. Koş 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 koş. Ama bu da haksızlık abi. Her taraftan canavar çıkıyor biz. Ben bunu çok oynamak istemiyorum bu modda ama biraz gösterme babında da oynayabilirim kardeşlerim sizler için. Bu bizden. Ama burada bir şeyler oluyor sanırım. Heh. Vur, vur, vur.
<laughs> Ben de dalayım gideyim. Geldim. Vur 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 vur. Allah. At at at. Kaç reis. Sen nereye kaçıyorsun? Ha, bu bendenmiş. Adam neye uğradığını şaşırdı herhalde. Koş koş. Kim nedir? Neyin nesi? Aha, at buna gitsin. Tamam. Geliyorum ulan. Senin şansın yok yani. Sen bassız bir bedevisin. Gel buraya gel. Aha, aldı beni. Açın arkada, hadi gidelim. Aha, adam burada çıktı. Lan oğlum dur, sakin ol, sakin ol. Vur vur. Aha bak. E, diyorum ya, beni hep ben, ben alı gideceğim direkt. Aha. Al onu temizle. Dalın arkamdan gelin he bak. Arkamdan gelin. Allah be, sen nereden geldin? Çık önümden çık. Hı. Ha. Ya. Vurun beyler şunu ya. Ah, al da düştük. Kaybol, sen de kaybol. Ne var ulan, ne var? Bak yine üç oldu ya. üçtür beni alıyorsun ya. Bırak beni ya. Bırak ulan bırak. Açın lan. Darlandım ha. Kendimi asansörde kalmış gibi hissediyorum. Bu ne lan? Ben niye burada kaldım? Açılın lan. Geber. Sen de geber. Sen nereye gidiyorsun? Oha, hepiniz mi düştünüz arkadaş? Bana bir şey oldu ama. Can on üç. Can yok. Copla mı? Dal, kalk reis kalk. Beklesene oğlum, nereye gidiyorsun? Aha burası, burası, burayı seviyorum. Hemen şuradan can doldurayım. Aha vallahi geliyor. En sevmediklerim ama. Öl, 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 öl. Oğlum adam uçuyor ya. Kaç. Ha Geronimo. Öl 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 öl. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Aha. Seni, siz beni bana çekti. Lan <laughs> yine yakalandık. Dört oldu ya. Oha. Vur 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 vur. Saldır saldır saldır. Oo ne güzelmiş lan. Bana da verseniz ondan. Çok da uzaklaşmak istemiyorum. Aha şey geldi. Vur vur vur. Aha anam. Dur dur dur. Dur dur dur. Ya yakaladı ya, yakaladı ya. Kaçamadık işte ya. Beyler şunu vurun ya. Yine yakalandık ya. Vur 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 vur. Gelin ulan gelin.
Ben öne gidiyorum. Ben ben gidiyorum ya. Direkt ben ben gidiyorum yani. Heh. Şş. Mermi mi bitti? Mermi yok mu şimdi cidden? Dur ben gideyim de mermi falan bir şey. Ha ha ha. Mermi verin lan bana. Taş kesin ulan. Kaç kaç kaç. La yardım edin lan, <laughs> yardım edin. İmdat. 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 Dövdüler beni abi. Şuradan vurdular abi. Tam şuraya gidiyordum. Koş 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 koş. Koş koş. Ya oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Bir can alacağım ya. Bir can ya. Şey can diyorum. Mermi alıp gideceğim ya. Mermi yok mu? Şunda var mı? Heh, var. Gelin ulan gelin. Mermi alıp gidecektim ya. Bu kadar büyütmeyin. Koş koş koş. Çık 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 çık. Oh. Biz ben burayı nasıl görmemişim? Dur adrenalin biraz sıkalım. Ha. Aha vallahi geliyor adam. Sık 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 sık. Taş atıyor bir de ya. Abi bu zaten bana vursa ben... Hangi adamım zayıf bir de bu adam değil mi? Hayır. Aha geliyor vallahi geliyor. Geldi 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 geldi. Aha ben gittim. Geldim beyler. Ne oluyor burada? Ne oluyor ne oluyor? Kim kimi? Yardım et. Ha. Dur biraz pompalıyla devam edelim. Ha, bende pompalı var oğlum. Anam kaç kaç kaç. Kaç lan beni de alın lan. <coughs> Başka bir şey. Ben kaçayım şu taraflara. Aha bitmiş sanırım bu bölüm buraya açıldığına göre. E zaten sömürdüler hemen. Millette Kalaşnikov vesaire var. Bizde tabanca. Dur ben de diyorum. Ha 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 hu. Ne var lan ne var ne var? Ne var ne var? Ha, ha, ha. Ha dur. Şurada neler var? Kalaşnikov var mı? Yok. O zaman bununla gidiyoruz. Ay beni de şuradan tek. Kaçsana oğlum kaç. Adamı alıyorum görmüyor musun? Ne güzel. Oh temiz. Sakin. Millet bu arada anam anam düşme. Ya ben bu... Oha adam gelmiş yanımıza. Buradan gelen var mı? Yok. Aha şunu almak istiyorum. Ha! Ha! Sen de git. Temizleyelim. Aha adam çekti oradan beni. R diye. Devam edin kardeşlerim. Siz vahşeti son... Aha büyüğü mü var? Ana ben girdim ben ben gittim valla. Adam ama bir şey yapamazsın ulan. Ben o adamı kurtarmaya gideyim. Kurtar kurtar.
Vur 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 vur. Aha bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Bana gelme bak, ben hissediyorum ya, bana geliyor arkadaş, bana geliyor ya. <laughs> Neden ben ya, neden ben ya, neden ben, neden, neden? Allah Allah. Biliyorum ya, bana geliyor yani, adam bana takmış. yirmi yedi can, birisi düşmüş. Allah ne verdiyse gidiyoruz. Aha bir tanesi oradan arabadan geçirmeye çalışıyor. Manyak mısınız ya? Ben de öldürmek istiyorum biraz. Aha seni öldüreceğim. Dur şuraya saklanayım. Hı, buradayım ulan. Anam ben de buradayım dedi. Adam <sighs> şey, Cüneyt Arkın filmi geldi aklıma. Ya oğlum az durun ya, vurmayın ya, vurmayın. Aha bir tanesini harcadılar. Ben karışmıyorum kimseye. Yolumun yolumdayım ben. <laughs> Neyse giderken Allah. Ben garanti gittim ya. Ben ben gittim yani. Kimse de şey yapmıyor. Aa, buraya doğru bir gideyim. Kaç kaç. Canman bir şeyler verin. Vallahi ben gittim. Hiçbir şey yok buralarda. Neyse ulan. Ölürsek de adam akıllı ölürüz. Aa, beni de al. Ben <laughs> ben gittim zaten. Hala beni öldürmediler lan. Ya yukarıdakiler yardım ediyor ve gittim. Zaten bekliyordum gitmeyi de. Ne yapayım en azından. Aa, teşekkür ederim yani zaten bir canım vardı yani. Kimse yardım ettiği yoktu. Bir, ha en azından hızlandı. Nereden gidiyoruz? Hızlandı lan en azından. Teşekkür ederim. Demek ki ölmem gerekiyormuş. Yere düşmem gerekiyormuş benim. Can can can. Bir şey bir şey var mı? Bir şey verin. Bir şey var mı? Yok. Lan lan. Abi sömürüyorsunuz ya. Aa şurada bir şey var. Molotof. Molotof al. Onu istemiyorum. Aha vallahi geliyorlar. Sık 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 sık. Oha. Dur. Tamam reis. Kurtarsan biraz. Geldim geldim. Kaç kaç kaç. Lan. Kusura bakma başkan. Sana yardım edeceğim ama bunlar ölmüyor ki. Ben de düşmezsem iyi.
Ah, git. Ne yapayım arkadaş? Adamı kurtarmaya çalışırken öldüm yani. <laughs> Kurtaramadım zaten. Sanırım o da zaten. Aha. Ben, bende bir şey var ya. Ben direkt atlıyorum. Kaç kaç kaç. Zaten gittin direkt. Şuradan aha Kalashnikov var. Al al al. Gelin ulan şimdi. Aha da geliyor vallahi. Gelin dedim geldi. Vur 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 vur. Harbi ne olduğunu anlamıyorum oyunda ya. Oradan bir şey, bir şey çıkıyor. Sağdan çıkıyor, soldan çıkıyor. Aa! Bir şey yok. Abi canları süpürüyor adamlar. Bir şey mi vuruyor bana? Aa sen sen var ya. Sen sen cansın ya. Sen seni yerim ben. Teşekkür ederim. Aha dur. O zaman kaçın arkadaşlar. Bize geldi aman. Pardon. Ara, küfür, küfür yok. Küfür, no küfür. Arkadaşlar kusura bakmayın da oyun harbi e, kendine böyle içine alıyor insanı. Vur, vur. Aha da geliyorlar şimdi. Gel gel gel. Gelin lan gelin. Hayırdır? Ad- arkamda adam doluymuş. Ben de kendimi öldürüyorum sanıyorum. Lan oğlum kaçın, adam dolu. Ha ha. Gelin ulan. Oğlum ne oluyor? Her yerden bir şey çıkıyor lan. lan. Kim kime dumduma yemin ediyorum var ya. Şey gibi bir tane film vardı. Kaç kaç oğlum, kaçın lan kaçın. Ha şuradan. Arkadaş kaç kaç. Ya kaçsana oğlum ya. Kaçsana ya. Kaçın Allah. Buradan da her yerde bir şey var arkadaş. Neyse ben şuraya doğru kaçıyorum. Reis görmedim hiç. Ana. Heh. Birisini de kurtarmış olduk bu manaya. Aa, ölün ulan ölün. Allah. Anam kim vurdu lan bana? Oğlum ben size yardım ediyordum lan. Lan ben size yardım ediyordum lan. Beni niye bıraktınız lan? Lan benim bana yapılır mı bu?
Ben yardım ettim o kadar size lan. Öldüm gitti lan. Alın mutlu olun şimdi. E yardım etsen ne olacak? Can mı kaldı? Yeter lan yeter. Vurmayın işte ya. Ha da gittik. Şimdi ben kime? Gelin lan gelin. Heh. Reis dur. Sen bana tek yardım ettin. Bırak lan. Yeter. Az, az biraz bırakın ya. Şuraya. Oh, yemin ediyorum. Nasıl kurtulduğuma hayret ediyorum. Aha, bir kürek daha buldum. Adventure Time'dan sonra bir kürek daha buldum. Kalashnikov'um var aslında benim. Ama sen eski silahımsın, olsun. Can var mı baş? Canı al. Lan sen geri gel. Canı bana bırakır mısın? Bak sen ona bakıyorsun, ben alayım onu. Sen ona bakıyorsun, ben alabilir miyim? Onu, onu ben alabilir miyim? Ben şunu ben. Ben alayım mı? Lütfen. Ha şurada da varmış. Tamam alabilirsin kardeşim, ben bunu alacağım. Uahahaha. Gelin ulan, doldurdum canımı falan. Oğlum beni patlatmayın ha. Koş koş koş. Sen ne yapıyorsun bacı? Ana! Lan bu adam altı kere herhalde beni tuttu şuraya ya. Sen nasıl çıktın lan oradan? Şuradan mı çıktın? Dur ben de geliyorum yana. Ya bunlar nasıl çıkıyor? Ben çıkamıyorum. Şöyle çıkıyorum. Buradan buraya uçtun. Şimdi bu hile mi? O hile oluyor yani. Benim uçmaya gibi bir imkanım yok yani çünkü oraya. Adam kafasına zürafa takmış. <laughs> Ha burada oynamıştım sanki, evet. Ama bu ekip daha profesyonel bir ekibe benziyor. Garanti bana gelecek. Ve geldi de zaten. Gelmese şaşarım yani. Bak geldi. Bak, direkt bana geldi. Allah'tan buraya girdim var ya. Öldü mü? Ölmemişti. Buraya girerse var ya bana artık neler yapar bilemiyorum. Tahmin bile edemiyorum. Neyse ben iyi yer tutturdum kendime gibi geliyor bana. Hayır. Gelmeyin oğlum, gelmeyin. Ben yerimi iyi tutturdum vallahi. Sen kayboluyorsun. Reis ne yapıyorsunuz siz orada? Sen de öl. kırk yüz kırk üç. Yavaş olan yavaş. Uh. Oha bana tek mi attı lan o? Bir vuruşta pert etti adam beni.
Ne yapayım? Ben de burada saklanıyorum. Hadi gidelim beyler. Yapacak bir şey yok. Ölüm varsa sonuna kadar gidelim. Sen hayırdır lan? Neyse. Bu hızlı gidiyor. Ana aha da yakaladı bak seni. Geldim geldim, seni yalnız bırakmam kardeş. Sen böyle gidip bunları topluyorsun çaktırmadan ama. Hayda. Can dolduruyorduk tam da ya. Şuraya saklanayım bari. Aslında onu bırakmasaydım, deneseydim keşke. Aldılar mı hemen? Aa, almamışlar. Dur ben alayım. Belki bir işe yarar. Neymiş bu? Aa, bu binayı hatırlıyorum. Burada savaşıyorduk. Şunu kullanabiliyor muyum ben? Neredeydi? Şuradakini kullanmak istiyorum. Bakalım izin verecek mi? Aha vallahi izin veriyor. Kullanalım beyler bunu ya. Gitmeyin hemen. Uhu. Aha vallahi kullanabiliyoruz da açı çok kötü. Şuradan gelin biraz ya. Aha. Vur vur vur. Göremiyorum ki önümü. Molotov. Al. Aa, bomba süper. Bunu nereye atayım? Şuraya doğru atmak istiyorum. Sen az kaç orada. Heh. Şunu al. Şuraya doğru salla. Şimdi şuna bir daha geçelim. Az geçsin oğlum. Biriktirdiğin şeyleri niye atıyorsun? Dursun mermileri. Neyse. Biraz şu taraflara doğru geçelim. Neler varmış görelim. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Oo, silah varmış. Ama istediğim silah yok. Aa, can var. Canı al. Can lazım olacak. Ama dur lan. Şunu denemek istiyorum bir. Denemezsem merak ederim. Olmuyor ki bir şey. Neyse. İlla ki adamı canlandırmada falan kullanılıyor büyük ihtimal. Vur vur vur. Dur. Aha. Allah Allah. Ay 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 ay. Görmüyorum, görmüyorum. Kör oldum. Suya girmiş. <laughs> Harcadılar beni. Sanırım harcadılar. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Oha. Bu ne lan?
Kaç kaç, şu çaktırmadan geliyor. Oha! Tek attı lan adama. Bak. Öyle oğlum. Bak yine geliyorsa az önce senin yüzünden nerelere gittim. Sen de öl. Siz burada pusup ne yapıyorsunuz beyler? Böyle bekliyorsunuz mu? Şurada ne var? Ben saklanıyorum. Siz devam edin. Ben yokum beyler burada. Siz devam edin az. Dinlenelim. Devam. Oynarsanız. Ha. Ha ha. Ne var lan, ne var, ne var? Şu arkaya gitmek istiyorum biraz. Diyeceğim ama canımı şurada. Şuraya gir gir. Heh, dolduralım. Gizliden gizliden yürüyelim kardeşlerim. Hmm, tabancayı alabiliyor musun? Heh, tabancayı da alıyor. Tabancaların mermisi bitmiyordu. Bu beni perdeder. Kaç kaç kaç. İyi ki de kaçmışım zaten. Bana atma da. Buradan beni çekerler aşağıya doğru. Mermi alabiliyor mu? Aldım. İyi. Vur oğlum vur. Adama pert etti adamı. Senin de reis ne işin var ki aşağıda yani, ben anlamıyorum yani. Neyse şuradan başka bir silah var mı ya? Hadi gemi geliyor mu? Nerede gemi? Buraya var ya, o büyük olan gelirse bizi duman eder. Vur oğlum, yapıştır. Uf, yoruldum ya. Şurada sanki bizim adamı harcıyorlar gibi ama. Oğlum sen de gelseydin ama ayıp ediyorsun ya. Bak adamımız gidiyor şimdi, onlar da ölecek. Gidiyorum ulan. Bak anam vazgeçtim, gitmiyorum. Siz devam edin beyler. Uf, İyi bayağı oynadım bunu he. Şunu parçala. Şunu da parçala. Vur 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 vur. Bak, gemi gelmeyecek mi ya? Ne var lan, ne var? Ne var? Koş reis, ben kendimi atıyorum. Atmasa mıydım?
Par ha. İyi, çık çık yukarı çık. Bak çaktırmadan oradan ateş ediyor bir de. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Bunu bilerek böyle yaptım. Elimde de iş yerinden kalan yazılar kalmış. Ee, kesit kesit göstermek istedim bunda. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Ve sağ alt köşede bulunan butondan abone olmayı unutmazsınız. Sol alt köşede bulunan butondan da like atmayı unutmazsınız. Hepinizi çok seviyorum güzel kardeşlerim. Haydi bitirelim videoyu.